Askerimiz bir okulda e, okul bayrağını boş görüyor ve diyor ki bayraksız okul mu olur diyor ve o okulun bayrağını kendi cebinden çıkararak direğe çıkarak asıyor. Değerli arkadaşlar, bahsettiğimiz askerimiz şu anda şehadet şerbetini içti. Allah rahmet eylesin bütün şehitlerimize diyoruz. Şehadet ederken son ağzından çıkan kelimeyi yanındaki arkadaşlar söylüyor. Sesim titriyor, kusura bakmayın. Ayşegül diyor. Şehidimizin kızı Ayşegül şu anda aramızda. Şehidimiz de şu anda tam arka koltukta. Fotoğrafını oraya koyduk. Sizleri selamlıyor. Ayşegül'ün bugün doğum günü. Şehidimizin eşi de yanında. Gel Ayşegül, böyle gel kızım. Gel böyle Ayşegül. Ne şereflisin ki, ne mutlusun ki bir şehidin kızısın sen. Doğum günün kutlu olsun kızım. Hadi bakalım üfle. Sen bize şehidimizin emanetisin.
Rica etsem videomu beğenip YouTube kanalıma abone olarak bana destek olur musun? Teşekkür ederim.